Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde güncellemeler hakkında konuşacağız. Şöyle dün gelmiş güncelleme yirmi üç Ocak'ta. Hemen gelen yeniliklere bakalım. Yeni Dorion haritası aktif edildi. Bu görsellerden değil de ben size direkt şu şekilde oyuna girmiştim. Yeni Dorion haritası bu şekilde. Şöyle bu tarafta e, Lunaskar Teleport Gate var. E, bu tarafta da Protean Teleport Gate var. Burası Town diyebiliriz kısacası. Şu ileride hemen demirci var. Millet pazarlarını kurmuş bile bakın. Öncekine göre nasıl derseniz sanki bir tık daha güzel gibi görsel açısından. Şimdi hemen birazcık daha ileriye gidelim bakalım. Tamam, burası güzel ya. Öncesinde merdiven falan vardı. Bu sefer merdiveni bir yukarıya yapmışlar. Bence şu an güzel gibi. Sağ sol boş. İlerleyen yerlerde de bu hani kristalleri falan kırdırdığımız yer vardır diye düşünüyorum. Aynen öyle. Evet. Doğru. Tamamdır. Şimdi hemen güncellemelerin diğer detaylarına geçelim. Bakalım neler var. Oyun içi arayüz tasarımları U I yenilendi. Bazı özellikler henüz aktif edilmemiştir. Gelecek güncellemelerde aktif edilecekmiş. Bunları da hemen sizlere şu şekilde yine oyundan göstereyim. Skill point'in yerine bakalım. K'ya bastık. Burada e, trainer var. Buradaki skill'ler. Hell var. Yani görünümü bence güzel olmuş. Bu arada oyuna giriş ekranı falan da değişmiş. Bence çok güzel olmuş. Şimdi bu skill'ler bu şekilde dağıtılmış. Mesela ben buff'um şu an. Pardon, D B'yim. Bu taraftan başlıyor, böyle gidiyor. Güzel ya. Aynen. Şimdi hemen U'ya da bakalım. Burada statlarımızın olduğu yer, karakterlerimizin olduğu yer var. Daha sonrasında burada klan yeri var. Burada craft var. Hemen burası açıldı bakın. Daha sonrasında ne varmış? Life skill diyor. Yani yine craft ile ilgili. Skill'i zaten göstermiştik. Burada da açılıyor aynı şekilde. Print'in olduğu yer var ve emojinin olduğu yerler var. Bunları biliyorsunuz zaten. Mağazadan cash'le alabiliyorsunuz. Daha sonrasında parti arama yeri şurada menüden seçebiliyorsunuz. Şurada party matching diyorsunuz. Mesela P K mı atacaksınız? Buna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında karakter entry diyorsunuz. Başka menüde neler varmış? Değişiklik yok herhalde ya başka. Burada dungeonlar var bakın, zindanlar. Bunlara tıklıyorsunuz. Buraya gelmiş bunlar yine aynı şekilde. Güzel. Yine efektleri falan değişmiş. Hemen diğer gelen güncellemeye bakalım. Şöyle geçelim. Bu arada levelin falan olduğu yerlerde, yani karakterimizin can barı falan olan yerlerde değiştirilmiş. Yine aynı şekilde skill barının olduğu yerde değiştirilmiş.
Gayet güzel. Yeni bir belt eklenmiş oyuna. Bu da Leonard Defender Belt. Death Valley haritası bosslarında ve klan boss'undan elde edilebilirmiş bu da. Gayet güzel. Hançer savunması, kılıç savunması hepsini on veriyor böyle bow defans falan. Mükemmel bir belt. Umarım bize düşer diyelim. Daha sonrasında Upgrade Booster özelliği eşya upgrade sistemine eklenmiş. Upgrade Booster özelliği eklendiği için eşya upgrade oranları ile ilgili düzenleme yapılmıştır. Oranlar düşük oranda düşürülmüş. Hemen demircinin başına gidelim. Bu arada gerçekten güzel olmuş. Şöyle mesela Art Sword koyduk. Bunu da koyduk. Bunu istediğimiz yere koyabiliyoruz bu arada. Bundan vazgeç diyelim mesela. Şöyle bunu buraya da koyabilirsiniz. Slotların arttırılması iyi olmuş. altı tane slot var şu an. Bence güzel. Preview yaptığınızda da bu şekilde görünüyor. Gayet güzel. Bence öncekine göre çok çok iyi olmuş. Daha sonrasında craftlarla ilgili yine bir güncelleme gelmiş. Ben biliyorsunuz craft'tan pek anlamıyorum. Ama yine de şöyle söyleyeyim sizlere. Toplayıcılık hayvanları artık ölü olarak doğacakmış. Ve toplanması için skinning mesleği gerekecekmiş. Bunu da craft yapan arkadaşlara duyurulur. Düzenlemeler: karakter ismindeki yazı fonu değiştirildi. Ana menüye artık H kısa yolu ile ulaşabileceksiniz. Aynen. Menüye buradan basmak yerine direkt H'ye basıp buradan kısa yol olarak eklemişler. Bu da güzel olmuş. Yine bakın Party Matching buradan arayabilirsiniz. Örnek veriyorum. <laughs> Rome'un da biliyorsunuz kısa yolu H tuşuydu. Onu kaldırmışlar. Yerine F on iki olarak atanmış. Artık F on ikiye bastığınızda Row açılacak. Protean Kingdom, Lunaskar Kingdom, Hadar ve Haggard haritasında görsel çalışmalar yapılmış. Hemen burayı da geçiyoruz. Protean ve Lunaskar bölgelerinde map üzerinde navigasyon sorunları düzeltilmiş. Aynen. Bunlar iyi olmuş, giderilmiş ya daha doğrusu. Grim Reaper, Necromancer, Giantful, Winged Maiden, Troll Beast, Satyr yaratıkları Hadar ve Haggard haritalarından kaldırılıp yerine yeni yaratıklar eklenmiş. Yeni yaratıkların da isimleri burada var. Hemen şöyle bakalım, zaten burada görsellerde görünüyor. Gaze Branch. Çok değişik bir yaratık olmuş bu ya. Bayağı iyi duruyor. Gözleri kollarında bakınsana. Güzel. <laughs> Bu da Soul. Black Mummy gibi ama daha değişik. Daha sonrasında ne varmış? Gloomgong. Hemen diğerine bakalım. Ogre Beast. Ogre. Iron Thorn. Bu da güzel bir yaratığa benziyor. Böyle akrep gibi değişik bir şey. Daha sonrasında Wingrand. Hemen başka var mı bakıyoruz? Yok. Tamam. Bunlar da güzel olmuş bence. Bakalım bunların içinden acaba E, aynı itemler mi düşüyor yoksa farklı mı? Yani hangisinden hangi item düşüyor? Oralarına bir bakmak lazım açıkçası. Parti komut sisteminde hedef işaretleme sistemindeki işaret değiştirildi. Öncesinde daha değişik gözüküyordu. Şimdi bu şekilde gözüküyormuş. Güzel. Rune Upgrade sistemindeki defans değerleri değiştirildi. Common Armor bir üç arası, Rare Armor dört altı arası, Epic Armor yedi dokuz arası, Unique Armor da on on iki arası olarak değiştirilmiş arkadaşlar. Health ve Mana Potion cooldown süreleri iki buçuk saniyeden iki saniyeye düşürülmüş. Bence bu güzel oldu. <laughs> Lunaskar Kingdom, Protean Kingdom, Haggard ve Haddar bölgelerinde tıklama ve takılma sorunları üzerinde çalışma yapılmış. Stinger, Vampiric Bat, Lizardman ve Black Mummy yaratıklarının X P oranları azaltılmış ve genel olarak optimizasyon çalışması yapılmıştır. Ayarlarda bulunan D L S S özelliğine bulunan hata giderilmiş. Güncelleme bu kadar. Hemen şimdi diğer kısma geçelim arkadaşlar. Diğer kısım ne? Galia ve Mantis hakkında tüm merak edilenler diye bir başlık atılmış ve bu da yayınlanmış. Hemen sorulara geçelim. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bu arada ön kayıtlar bugün akşam saat onda başlıyor. Yani bugün demeyeyim de bugün atabilir miyim videoyu bilmiyorum ama atmaya çalışacağım. yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört saat onda, yani akşam saat yirmi ikide başlayacak. yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört tarihi on sekize kadar ön kayıttan yararlanmak isteyen arkadaşlar hesabında bin Rise Cash bulunması zorunludur. Buranın altını çiziyorum. Bu arada Rise Cash'iniz hani gitmiyor ama bulunması gerekiyor. Yine hesabınızda olacak yani Rise Cash'iniz. bin Rise Cash'inizi yüklemeniz lazım. Ama hesabında belirtilen Rise Cash bulunmayan kullanıcılar yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi dört on sekizde karakterlerini oluşturabilecekmiş. Hesabınızda bulunan Rise Cash daha sonrasında kullanabilirsiniz. Zaten burada da yazıyor şöyle gördüğünüz gibi. Bunları okuyun. Daha sonrasında ben şu hemen e, soru cevaplara gelmek istiyorum açıkçası. Hemen birinci sorudan başlayalım. Bakın burada var. Galia ve Mantis sunucularının açılış tarihi ve saati nedir demişler. Onu zaten söylemişlerdi aslında. Hemen tekrar edelim. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört saat on sekiz sıfır sıfırda. Daha sonrasında ikinci sorumuz neymiş? Galia ve Mantis sunucuları için ön kayıt süreci olacak mı? Şartları nelerdir? Aynen zaten bunu daha demin söyledik. bin Rise Cash olması zorunlu. Olmayan kullanıcılar da karakterlerini işte saat yine on sekiz sıfır sıfırda oluşturabilecekler. Bunu daha demin söylemiştik. Galia ve Mantis sunucuların level cap kaç olacak? Bu da biliniyor genelde, hani bilmeyen arkadaşlar için genel bir şey yapılmış herhalde. Maksimum level yetmiş beş level olacak. İlerleyen aylarda tekrar level cap duyurulacakmış bu arada. Yani seksen beş level gelmesi çok uzun sürmeyecek gibi geldi bana burada. Ama bakalım hayırlısı. Dördüncü sorumuz neymiş? Arvard sunucusunda hesabımızda yüklü olan premium süresini yeni sunucularda kullanabilecek miyiz?
Evet, Arvat sunucusunda hesabınızda yüklü olan premium süresini yeni sunucularda kullanabileceksiniz. Arvat sunucusunda mağaza çantanızda oyuna göndermediğiniz premium hediyelerini yeni sunucularda kullanabilecekmişsiniz. Bu da güzel olmuş. Mesela hani Arkana falan veriyordu biliyorsunuz. Arka, Arkana'yı falan işte yeni sunucularda kullanabilecekmişsiniz. Bu da iyi olmuş. Beşinci soru neymiş? Arvat sunucusunda hesaplarınızda olan Rise Cash bakiyelerimizi yeni sunucularda kullanabilecek miyiz? Buna da evet demişler. Ama bu arada aynı hesapta olması gerekiyor. Yani mesela Arvat'taki sunucuyla aynı şeyde olma, olması lazım. İşte hesapta olması lazım. Ona dikkat edin. Altıncı soru neymiş? Arvat sunucusunda satın aldığımız ancak mağazamızda çantada bekleyen ürünlerimiz yeni sunucuda geçerli olacak mı? Evet, ancak burada belirli bir kısıtlama olacak. Arvat sunucusunda kazandığınız hediyeler harici mağaza çantanızda olan tüm ürünleri kullanabilirsiniz. Galia ve Mantis sunucusunda zindan drop oranları aynı mı olacak? Değişiklik gösterecek mi? Demişler. Ne demişler buna? Galia ve Mantis sunucusunda işleyiş Arvat sunucusundaki gibi olacak. Herhangi bir değişiklik olursa tekrar bilgilendirmesi yapılacakmış. Ya güzel. İlk zamanlarda zaten zindanlar güzel drop atıyordu açıkçası. Gerçi şimdi de öyle ama hani herhalde Arvat'ta şu an millet çok zindana girmiyor. O yüzden biz göremiyoruz. Sekizinci soruya geçelim hemen. Galia ve Mantis sunucusunda craft seviyeleri değişecek mi? kırk level olarak kalacakmış arkadaşlar craft seviyeleri. Yeni sunucuların gelişiyle Arvat sunucusu kapanacak mı? Hayır, Arvat sunucusu kaldığı yerden devam edecektir denmiş. Şimdi onuncu soruya mı geldik? Arvat sunucusunda Twitch oyun içi kazandığımız mağazamızda bulunan hediyeleri yeni sunucularda kazanabilecek miyiz? Ee, hayır, kazandığınız ödüller sunucu bazlıdır. Farklı sunucularda geçerli değildir. Hani biliyorsunuz Twitch'te dört saat falan yayın izlememiz gerekiyordu. Daha sonrasında oyuna şey geliyordu, Twitch drop falan geliyordu ya. Onu kullanamayacaksınız yani diğer serverlarda. Onu demişler. on birinci soru neymiş? Arvat sunucusunda hesabımıza yüklü olan R O V süresi yeni sunucularda kullanabilecek miyiz? Yani bu olmaz diye düşünüyorum. Öyle de olmuş zaten. Hayır, R O V süreleri sunuculara özeldir denmiş. Yeni sunucularda R O V her kanalda aktif olacak mı? Yani her, her kanalda aktif çalışacak mı denmiş. Hayır. Yeni sunucularda R O V her kanalda aktif olmayacak. Her kanalda birinci kampta aktif olmayacakmış. E, gerek duyulduğu takdirde R O V çalışmayan kanalların sayısı arttırılacakmış. Ya bu yandık var ya. <laughs> Umarım sadece bir de aktif olmaz. Diğer kanallarda olsun ya. Yoksa var ya Ee, sürekli K S ile falan uğraşmak zorunda kalırız. Neyse dur bakalım diğer sorulara hemen. on üçüncü soruda mıydık? Aynen. Yeni sunucularda Inferno Temple, Crystal Force, Blood Valley e, etkinlikleri aktif olacak mı denmiş. E, ilk girişte aktif olmayacakmış. Sırayla duyurulusu yapılacakmış arkadaşlar. Sırayla duyurularak aktif edilecekmiş. Bence zaten ilk başta C F gelir gibi. Daha sonrasında Blood Valley gelir. Sonrasında da Inferno Temple gelir gibime geliyor. Hemen on dördüncü soruya geçelim. Sunuculara girişte premium zorunluluğu bulunacak mı? Hayır, herhangi bir premium şartı bulunmayacak denmiş. Bence hiç değilse bir elit premium yani olması gerekiyordu. Yani ben böyle düşünüyorum açıkçası. Hemen on beşinci sorumuza geçelim. Yeni sunucularda krallık sistemi aktif olacak mı? Birinci ayını doldurduktan sonra krallık aktif olacakmış. Zindanlar sunuculara özel mi olacak? Tüm sunucularda zindana giriş yapabilecek miyiz denmiş. Zindan hakları hesaba özgüdür. Örneğin Arvat sunucusunda zindan haklarını doldurduysanız Galia ve Mantis'te, Galia yalnız nasıl? Galia ve Mantis sunucusunda bir sonraki günü beklemeniz gerekmektedir. Mesela ben bu çarla, e, yani Arvat'taki bu çarımla girdim diyelim şeyleri, zindanlarımıza. Yeni serverda da giremeyeceğim. Yani diğer günü beklemek zorunda kalacakmışım. Bence iyi. on yedinci sorumuz neymiş? Yeni sunucularda eşya yükseltme sınırı ve takı yükseltme sınırı olacak mı? Kıyafetlerde artı sekiz unique upgrade, artı sekiz epic upgrade, artı sekiz rare upgrade, artı dokuz common upgrade olacak. İlk başta böyle olacakmış. Ee, takılarda artı iki rare, artı iki epic, artı iki unique takıları olacakmış. He. Ama ilk başta unique kıyafetler gelmez herhalde ya. Yani bilmiyorum nasıl olacak ama direkt e, Radiant gelmez herhalde. Takılarda ben şey diye düşünmüştüm açıkçası, hani artı sıfır olarak başlarız, hani e, takı artılama direkt gelmez diye düşünmüştüm. Artı iki olarak e, başlayacakmışız. Güzel, yani kötü değil. Artı dokuz upgrade e, on beş Şubat iki bin yirmi dörtte aktif olacakmış. Takılarda neymiş? Artı üç rare, artı beş epic, artı beş unique takısı da yine on beş Şubat iki bin yirmi dörtte aktif olacakmış. Son soru sanırım bu. Aynen. Galia ve Mantis sunucularından birbirinden farklı mı olacak? Hayır, yapısal olarak Galia ve Mantis sunucuları aynı olacakmış. Aklımızda çok bir soru kalmadı. Yani bence bayağı bir oturdu şu an. Bu arada ben size şöyle söylemeyi unuttum. Ön kayıt olan kullanıcılar Galia ve Mantis sunucusunda yüzde beş X P, yüzde iki Monster Dep, yüzde iki Monster Attack bonus özellikli üç günlük Regalia, Regalia, üç günlük üç adet Reset Scroll ödülü kazanacakmışız. Bu güzel oldu. Biz bugün değilse de zaten bugün akşam saat onda açılıyor. Bugün değilse de yarın ön kaydımızı oluruz. Hangi sunucuda başlayacaksın diyen arkadaşlar da şunu söyleyeyim. Bugün akşam kararlaştıracağız. Hani şu an için belli değil. Bu da güncellemelerle ilgili bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.